Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle sekizinci sınıf Fen Bilimleri S D R Dikey Yayıncılık Ders Kitabı sayfa iki yüz elli dört, iki yüz elli beş, iki yüz elli altı, iki yüz elli yedi işleyeceğiz. yedinci ünite ölçme ve değerlendirme çalışmaları cevapları. A. Aşağıdaki soruları defterlerinize cevaplayınız. bir. Elektriklenme nedir? Açıklayınız. Cevap. Elektriklenme cisimler üzerindeki fazladan artı veya eksi yüklenmeyin oluşmasına denir. Bir cisim üzerinde artı ve eksi yükler aynı yükte ise o cisim nötr durumunda olur. Sürtünme ile elektriklenme. Bir maddenin başka maddelere sürtünmesi sonucunda elektriksel olarak yüklenme oluşur. Saçın taranması veya pamuklu bir giysinin sürtünmesi sonucunda statik elektrik dediğimiz elektriklenme oluşmuş olur. iki. Elektriklenme olayından teknolojide hangi alanlardan yararlandığımızı açıklayınız. Cevap. Elektriklenme sayesinde birçok gün içerisinde işlerde kullanılır. Bu hayatı kolaylaştırır. Teknolojinin birçok alanında kullanılan elektriklenme sayesinde şu işler yapılabilmektedir. Otomotiv ve beyaz eşya yapımı sanayisinde cisimlerin boyanmasında kullanılmaktadır. Bu eşyaların boyanmasının kolaylığı olması için boyanacak eşyada negatif yük yüklenip artı yük yüklenen boya yüzeye püskürtüldü. Bu sayede boya tanecikleri aynı yükle yüklü olduklarından birbirini iterek yüzeye eşit olarak dağılırlar. Ayrıca bacakların temizlenmesine ve de fotokopi makinalarında aynı mantıkta çalışır. Polislerin suç mahallindeki parmak izi belirleme yöntemi de elektrikleme özelliği kullanılarak yapılmaktadır. üç. Elektrikleme çeşitleri nelerdir? Açıklayınız. Cevap. Elektriklenme, nötr cisimlerin üzerinde bulunan eşit sayıda pozitif ve negatif yüklerin sayılarında meydana gelecek değişiklikler cisimlerin elektriklenmesi denilmektedir. Herhangi bir yöntemle nötr yüklü cisme negatif yük yüklenirse elektron kaybeden nötr cisim pozitif yüklü hale gelmiş olur. Üç çeşit elektriklenme yöntemi vardır. bir. Sürtünme ile elektriklenme. Sürtünme ile elektriklenmeye örnek verecek olursak, saçımızı taradığımız tarağı küçük kağıt parçaları veya balona uzattığımızda bu cisimleri çektiğini görürsünüz. Hatta saçlarımızı diken diken olmasını sağlar. Bu durum tarağı elektriklendiğini göstermektedir. iki. Dokunma ile elektriklenme. Birbirine temas eden iki ya da daha fazla cisim üzerinde yük alışverişi oluşmasına denilmektedir. üç. Etki ile elektriklenme. Yüklü bir cismin başka bir cisme dokundurulması ile sadece elektrik yüklerinin birbirlerini itmesinden veya çekmesinden yararlanılmasını etki elektriklenmesi denir. dört. Topraklama olayını açıklayınız. Cevap.
Topraklama elektrikle çalışan cihazların elektrik kaçağı tehlikesine karşı alınması zorunlu olan bir önlemdir. Bu sistemle kaçak elektriğin bir iletkenle toprağa verilmesini sağlamaktadır. Bugün yaşadığımız evlerin hepsinde toprak hatları bulunmaktadır. Toprak hattı olmayan büyük makineler elektrik kaçağı olması durumunda sizi çarparak ölüm tehlikesiyle kalmanıza sebep olur. Ayrıca topraklama kanuni olarak zorunlu hale getirilmiştir. Bu durum dünya genelinde gerekli denetimler yapılarak insanları korumak için devletler tarafından alınmış bir karardır. Evinizdeki prizlere baktığınız zaman topraklı olup olmadığını anlarsınız. Prizlerin üstünde ve altındaki iki tane metal çıkıntı bulunur. Bu metal çıkıntı toprak hattının bağlantısıdır. Evinizden gelen elektrik hatlarının içerisinde üç tane krom tel bulunur. Bu tellerden bir tanesi eksi, bir tanesi artı, bir tanesi ise nötrdür. Toprak hattının telidir. beş. Elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştüren araçlara örnekler veriniz. Cevap: Günlük hayat içerisinde kullandığımız birçok cihaz bizim hayatımızı kolaylaştıran, ihtiyaç duyduğumuz cihazların çoğunluğu elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştüren cihazlardır. Bu cihazlar sayesinde evimizi sıcak tutar, beslenme ihtiyacımızı giderir veya okula, işe gitmeden önce giysilerimizin düzgün görünmesini sağlar. Elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştüren cihazları sayacak olursak: bir. Fön makinesi, iki. Su ısıtıcısı, üç. Tost makinesi, dört. Elektrikli fırın, beş. Elektrikli soba, altı. Elektrikli ızgara, yedi. Ütü, sekiz. Elektrikli battaniye. altı. Sigorta nedir? Açıklayınız. Cevap: Elektrik sigortaları devreden geçen belli bir değerin üzerine çıktığı durumda geçen akımın herhangi bir kazaya ya da çarpılmaya sebep olmaması için arızalara karşı koruma sağlayan açma elemanına sigorta denir. Evimizdeki sigortalar güvenlik açısından oldukça önemlidir. Sigortalar kullandıkları yerlere göre değişiklik gösterebilir. Devreden geçecek maksimum akım değeri sigorta hassaslığında farklılıklar meydana gelmesiyle farklı şekillerde sigortalar kullanılmaktadır. yedi. Termik santrallerde elektrik enerjisi nasıl üretilir açıklayınız. Cevap: Termik santraller fosil yakıtlar işlenmesi ile ortaya elektrik enerjisi çıkaran santrallerdir. Termik santraller iklim değişikliklerine yol açtığı ve de bulunduğu bölgede hava kirliliğine yol açması sebebiyle günümüzde kullanılması uygun görülmeyen sağlık örgütleri ve çevreciler tarafından karşı çıkılan bir santral çeşididir. Bu santrallerden katı, sıvı ya da gaz halindeki fosil yakıtlar kullanılır. Bu yakıtın verdiği ısı enerjisi ve genleşmeden faydalanarak elde edilen mekanik enerjiden alternatör yardımı ile elektrik enerjisi üretimi sağlanır. sekiz. Elektrik enerjisinin bilinçli kullanımının önemini açıklayınız. Cevap: Gün içerisinde hayatımızı sürdürdüğümüz her alanda elektrik enerjisinden yararlanmaktadır. Kullandığımız tüm teknolojik ürünler elektrik enerjisi sayesinde çalışmaktadır. Elektrik enerjisi ülke ekonomisi için önemlidir. Enerji olmadan hiçbir fabrika, tesis, ürün üretemez. Ülkemizde enerji ihtiyacı dışa bağımlı şekildedir. Ülkemiz doğal gazını, kömürü, fosilini, petrol gibi doğal yakıtlarını yurt dışından almaktadır. Bu da ülkemizin enerjiyi çok pahalıya üretmesine sebep olmaktadır. Kullandığımız enerjiyi dikkatli kullanmazsak bu hem bizim zararımıza hem de ülke ekonomisinin zararına olacaktır. Boş yere kullanılan, israf edilen elektrik enerjisi bizim bütçemizi zarar ettirdiği gibi fazla kullanılan elektrik enerjisinden dolayı ülke daha fazla elektrik üretmek durumunda kalır. Hatta ithal elektrik almak zorunda kalacaktır. dokuz. Elektrik enerjisinin verimli kullanımını sağlamak için kurulan sivil toplum kuruluşlara örnekler veriniz. Cevap: Enerji kaynakları ve miktarları ülkelerin gelişmişlik düzeyini gösterir. Bu sebepten dolayı ülkelerin ihtiyaç duydukları enerjiyi elde etmek için düşük maliyetli ve çevreye az zarar veren enerji üretim kaynaklarını geliştirmeleri gerekmektedir. Bu konuyla ilgili olarak enerji kaynaklarının daha verimli kullanılması ve kullanan insanlar tarafından bilinçli olarak kullanılmasını amaçlayan bu yönde çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşları bulunmaktadır. Bu kuruluşlardan bazıları Enerji Verimliliği Derneği, Enerji Verimliliği Yönetim Derneği gibi kuruluşlardır. Devlet tarafından kurulanlar: bir. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı. iki. Elektrik İşleri Etüt İdaresi Genel Müdürlüğü. üç. Enerji Verimliliği Koordinasyonu. on. Kaçak elektrik kullanımının önüne geçmenin ülke ekonomisine ne gibi katkı sağlayacağını açıklayınız. Cevap: Kaçak elektrik bu ülke üzerinde yaşayan tüm insanların hakkına gasp etmektir. Kaçak elektrik maliyetleri elektrik faturasını ödeyen insanlara yansıtılarak o insanlardan alınmayan enerji kayıpları başka insanlara ödetilmesine sebep olmaktadır. Kaçak elektriğin önlenmesi durumunda insanların faturalarına yansıtılan kaçak elektrik maliyetleri insanların faturalarından düşülerek insanların bütçelerine yansıtılarak bu da insanların zararını önlemiş olacaktır. Ayrıca kaçak elektrik önlenmesi durumunda elektrikten kar edilerek ülke ekonomisine katkı sağlayacaktır. B. Aşağıda çerçeve içerisinde bazı ifadeler verilmiştir. Bu ifadelerden uygun olanları kullanarak cümlelerde boş bırakılan yerleri doldurunuz. bir. Cisimlerin birbirleri ile etkileşimi sonucu üzerinde fazladan yük birikmesine elektriklenme adı verilir. iki. Elektriklenme olayının teknolojideki kullanım alanlarından biri de yazıcılardır. üç. Bilinen iki çeşit elektriksel yük vardır. dört. Zıt cins yüklü cisimler birbirlerini çeker. beş. Sürtünme ile elektriklenme ebonit çubuk ile yün kumaş arasında gerçekleşebilir.
altı. Tesir ile elektriklenme cisimler geçici olarak elektriklenir. yedi. Cisimlerin yüklü olup olmadıklarını, yüklü ise hangi cins yükle yüklü olduklarını anlamamızı sağlayan araçlara elektroskop ve adı verilir. sekiz. Topraklama olayına paratoner sistemleri örnek gösterilebilir. dokuz. Elektrik enerjisini hareket enerjisine dönüştüren araçlara matkap örnek gösterilebilir. on. Evlerde akkor ampul yerine led lamba kullanılmak enerji tasarrufu sağlamaktadır. C. Aşağıdaki bilgiler doğru ise ya araç içine D, yanlış ise ya yazınız. bir. Elektriklenme olayına en güzel örneklerden biri yıldırımlardır. Doğru. iki. Buzdolapları elektriklenme olayından yararlanılarak tasarlanan araçlardır. Yanlış. üç. Elektriksel yük fazlalığı olmayan cisimler elektriksel yük fazlalığı olan cisimler tarafından itilir. Yanlış. dört. Dokunma ile elektriklenme sonucu cisimlerin yük işaretleri zıt olur. Yanlış. beş. Topraklama olayında fazla yükler toprağa geçebilir ve cisim nötrlenebilir. Doğru. altı. Hidroelektrik santrallerinde elektrik enerjisi üretilirken suyun buhar basıncından yararlanılır. Yanlış. yedi. Elektrik enerjisini tasarruflu kullanmak sadece ev, ev ekonomisine katkı sağlar. Yanlış. sekiz. Enerji verimliliği konusunda çalışmalar yapan sivil toplum kuruluşlarından biri de Enver'dir. Doğru. dokuz. Kaçak elektrik kullanmak ülke ekonomisini olumsuz yönde etkiler. Doğru. on. Enerji tasarrufu sağlayan elektrikli araç kullanımı ekonomiye katkı sağlar. Doğru. Ç. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. bir. Aşağıdakilerden hangisi elektriklenmenin teknolojideki kullanım alanlarından biri değildir? A. Araçların boyanması, B. Yıldırım oluşması, C. Fotokopi makinesi, D. Baca temizleme sistemleri. Doğru cevap B. Yıldırım oluşması. iki. Farklı cins elektrik yüklerinin birbirine etkisi ile ilgili Defne öğretmen tahtaya yandaki şekli çiziyor ve öğrencilere cisimlerin yük işaretlerinin neler olabileceğini soruyor. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisi soruyu doğru cevaplamıştır? A. Onur, B. Berat, C. Emine, D. Zeynep. Doğru cevap C. Emine. üç. K, L, M ve N cisimlerinin yük durumları yukarıda verilmiştir. Buna göre hangi iki cisim birbirine itme kuvveti uygular? A, K ve L, B, K ve M, C, L ve N, D, L ve M. Doğru cevap D, L ve M. dört. Aşağıdaki cisimlerden hangisi başlangıçta nötr iken pozitif yüklü bir cisme temas etmiş olabilir? A, B, C, D. Doğru cevap C. beş. Aşağıdaki soruları A öncülüğünden başlayarak ok yönünde doğru bir şekilde cevaplayan bir kişi kaç numaralı çıkıştan çıkar?
A birinci çıkış, B ikinci çıkış, C üçüncü çıkış, D dördüncü çıkış. Doğru cevap B ikinci çıkış. altı. bir ampul, iki elektrikli fırın, üç su ısıtıcı. Yukarıdakilerden hangilerinde elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümü gözlemlenebilir? A bir ve iki, B bir ve üç, C iki ve üç, D bir, iki ve üç. Doğru cevap D. bir, iki ve üç. yedi. Elektrik enerjisi günlük yaşantımızda sıklıkla kullandığımız ve ihtiyaç duyduğumuz bir enerji türüdür. Kullanmış olduğumuz bu enerji türü bir ısı, iki ışık, üç hareket enerji türlerinden hangilerine dönüşebilir? A bir, iki ve üç, B iki ve üç, C bir ve üç, D bir ve iki. Doğru cevap A bir, iki ve üç. sekiz. Sürtünme ile elektriklenme için aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? A. Sürtünme ile elektriklenme sonucu cisimler zıt cins yükle yüklenir. B. Plastik çubuk ile yün kumaş arasında gerçekleşebilir. C. Cam çubuk ile yün kumaş arasında gerçekleşebilir. D. Sürtünme sonucu cisimler geçici olarak elektriklenir. Doğru cevap D. dokuz. Aşağıda verilen araçlardan hangisinin enerji dönüşümü hatalı verilmiştir? A. Matkap elektrik enerjisi artı hareket enerjisi. B. Elektrikli süpürge elektrik enerjisi hareket enerjisine. C. Saç kurutma makinesi elektrik enerjisi ısı artı hareket enerjisine. D. Su ısıtıcısı elektrik enerjisi hareket enerjisine. Doğru cevap D. on. Aşağıda verilenlerden hangisi yenilemez enerji kaynağı kullanılan santrallerdendir? A. Rüzgar santralleri, B. Nükleer santraller, C. Hidroelektrik santralleri, D. Jeotermal santraller. Doğru cevap B. on bir. Elektrik sigortalan için verilen bilgilerden hangisi doğrudur? A. Elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirir. B. Ev ve iş yerlerini yangına karşı korur. C. Cisimlerin yüklü olup olmadıklarını belirlemeyi sağlar. D. Sadece eriyen telli sigorta çeşitleri mevcuttur. Doğru cevap B. Ev ve iş yerlerini yangına karşı korur. on iki. Elektrik enerjisini tasarruflu kullanmak için aşağıdakilerden hangisi yapılamaz? A. Aydınlatma araçları işi bitince kapatılır. B. Enerji verimi yüksek cihazlar kullanılmalıdır. C. Kaçak elektrik kullanımı azaltılmalıdır. D. Akkor ampul kullanımı ülke çapında yaygınlaştırılmalıdır. Doğru cevap D. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi sorabilirsiniz. Forum sayfa cevaplar nokta com sitemizi aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.